Herkese arkadaşlar
Hoş bulduk kanka.
Arkadaşlar bugün de bu video değil aslında. Bugün renderlayıp abi uploadlamam lazım. Bütün videoları sildim mal gibi. Çektiğim videoları. Evet, açıl açıl açıl. Hop. Bu arada arkadaşlar lag olursa kusura bakmayın.
İki tane diamond. Ha, ikisi de kaçtı.
Neden tıklanmıyor abi?
Kanka iki tane diamond kaçtı chest'ten.
Neyse abi ilerleyelim şöyle. Ömer'in kanalını da açıkladım. Bulabilirsiniz. Onda abone olursanız çok sevinirim ve Ömer tıklıyorum, itemlar çok geç geliyor.
Ha, aynen. Neredesin kanka?
Aa, kanka ben vallahi bizim otaya gidiyorum ve itemları atıyorum, itemlar gitmiyor. Bu nasıl bir lagdır? Bu nasıl bir lag?
İlgisiz. Gel şey atayım sana. Balta attım, alırsın.
Abi açılmıyor. Ömer.
Ha?
Sorun şu anda coştu.
Ha?
Sorun coştu.
Nasıl?
Lagdan göçeyim ya.
Aynen lagdan geçilmiyor şu anda.
Neyse arkadaşlar, lag için de kusura bakmayın, birazdan düzelir büyük ihtimal. Dediğim gibi açıklamada Ömer'in kanalını bulabilirsiniz.
Baltayı aldın değil mi yerden?
Evet aldım kanka. Onu da bana bırak lütfen.
Al hadi ben de aşağıdakini al.
Tahta kılıç mı var sende yoksa?
Evet.
Bende taş kılıç var.
Tahta kılıç istiyor musun?
Yok kanka, taş kılıç var. Kanka sen evdeki tiyurtuları, ben aşağıdakileri alayım.
Tamam.
Okey?
Okey.
Şöyle ilerleyelim abi. İnşallah video çıkar. Dediğim gibi like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayınız.
Aynen.
Hepinizi seviyorum. <laughs> Evet, videoyu bitirdi. Allah böyle olsun olsun.
<laughs>
Kameralarımıza götür.
Bu arada neden bu soruda çekiyoruz?
Aynen. B döndü abi. Saçma sapan bir plugin hatası var herhalde, bilmiyoruz. Yere item mesela şöyle attınız diyelim abi. Arkadaşına atmak istiyorsunuz, alamıyor.
Bana mesela Deathmatch'te bir çocuk yapılı atmıştı. <laughs>
Bir vakti alamadı.
Ben niye attım lan ev? <laughs> Sonra az siktir dedi.
Lag oldu, internet gitti. Allah belasını versin interneti.
Ne?
Kanka lag oldu zannedip <laughs> oyundan çıkıyorsun.
Kim?
Düşünsene öyle bir şey olduğunu.
Aa.
Plugin hatası yüzünden.
<laughs> Aynen.
Kanka chest açıyorum. Chest sesi geliyor ama chest açılmıyor.
What the fuck?
Kanka item'ı tutamıyorum.
What?
Çok pis lag. Arkadaşlar lagdan. Bir adam var.
Nerede?
İtemlar düşmesin abi. Şöyle keselim. Abi bu da taktik kardeş. Abi item'a tıklıyorum, giymiyor.
Nasıl giymiyor?
Kanka tutamıyorum item'ı.
Nasıl?
Lag'dan.
What the fuck?
Abi demin bu kadar lag yoktu ya. Abi. Kanka diamond'ım var. Lan item tutulmuyor.
Keşke alsaydım iki tane diamond. Ne?
Yemin ediyorum Ömer.
Ne tutulmuyor?
Item tutulmuyor, böyle basıyorum tutulmuyor.
Yemin et.
Allah çarpsın. Ve yukarıdan bokum gibi itemlar çıktı.
Holy shit.
Abi ya. Çok şanssız video abi. Konuyu buldum, şanssız video.
Başlık o bir kere, tamam mı?
Ömer gelme kanka, ben alıyorum bunu.
Iron Sword yapacağım ben.
Yapabilirsin. Benim...
<laughs> Iron'ın var mı bir tane?
Abi vurulmuyor lagdan.
Vurdun.
Var kanka bir tane iron.
At.
Al dude. Hala düzeldi. Ah!
<laughs> Al işte, Steam yok şimdi.
Bende var bebeğim.
Ver bebeğim. Ya da al sen kendin yap. Ben niye yapıyorum? Iron'lar aşağıya düştü zannettim.
<gasps> Stickleri attım.
Nereye?
Lava.
Yemin et.
Deathmatch başlıyor. Abi stick yok mu cidden?
Yok.
Ömer bot kıralım.
Su var ya.
Kıralım. <gasps> Ah!
Iron'ları attı gerizekalı.
Aa, Ömer var ya. Kanka ölüyordum.
Iron'ları attın değil mi?
Hayır, ironlarım duruyor.
Aa.
Ama Steam yok. Dererim. Kanka 15 okum var.
Atsana biraz. 5 tane.
Yarabın başı.
5 tane lan.
Hayır.
5 tane, 5 tane, 5 tane, 5 tane.
Double kill. <gasps> Ömer! Ömer! Hayır! Olamaz! Adamın durumu neden?
Yemin et. <laughs> Gitti. Oha, Master Sword. Ne ladder lan?